Play to Earn dünyasından hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Summoners War Chronicle'ı inceliyoruz. Evet dostlarım, sitemize geldik. Bugünkü menümüzde Summoners War Chronicle var. Kendisi Genshin Impact ve Ni no Kuni gibi bir gacha oyunu. Acayip tatlı grafikleri ve skill kombinasyonları var. Zaten birazdan birlikte izleyeceğiz. Sitede bizi ilk karşılayan şey Pre-Register kısmı oldu dostlarım. Pre-Register'a basıyoruz. Ondan sonra buraya e-mail adresinizi giriyorsunuz. Ondan sonra koşulları kabul edip okudum okudum kabul ediyorum
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
deyip register'a bastığınız zaman ön kaydınız yapılmış oluyor. Peki ön kayıt ödüllerinden ne veriyor? Size şöyle tatlı mı tatlı bir skin veriyor. Böyle okullumsu bir 4 yıldız summon ticket'ı veriyor. Bir de XP potları ve para gibisinden şeyler veriyor dostlarım. Sitede birazcık daha aşağı indiğimiz zaman summoner'larımızı görebiliyoruz. 3 ana summoner'ımız var. Olay bunların üzerinden dönüyor. Geri kalanlar yan karakter. Orbi ablamız var. Kendisi bir büyücü. Kine ablamız var. Kendisi tokmaklı bir Lolita ve yakışıklı zengin abimiz Cliff. Summoners War bir evren dostlarım. Bunu unutmayın. Kendilerinin bir sürü oyunu var. İlla ki denk gelmişsinizdir Google Play'de, farklı bir platformda. Bu karakterlerimiz ise bu evrenin içinde geçiyor. Yani biraz sonra göreceğiniz canavarlar size tanıdık geliyor olabilirler. Şimdiden söyleyeyim. Evet, bu kısımdan ise monsterlarımızı görebiliyoruz. Hepsinin kendine has çizimi, skill'i, detayı maşallah var. Ve 350'den fazla canavar olacağı söyleniyor dostlarım. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Bu karakteri zaten biliyorsunuzdur. Summoners War'un ana yüzü. Her yerde bütün oyunlarda kullandıkları genelde resim bu oluyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman dünya haritasını görüyoruz. Ve gerçekten çok büyük bir harita yapmışlar. Mesela Rugarma'ya giriyoruz ve bunun içerisinde bir sürü köyler var. Rudel'in köyü, Teska Çölü, Ayah Tapınağı, bilmem ne Florence. Aman diyor. Bu oyunun Ni no Kuni gibi çok büyük bir hype yakalamasını bekliyoruz. Biliyorsunuz Ni no Kuni'ye erkenden girenler sıralamadan bir süre boyunca çok güzel para kazandılar ki onlardan biri de benim. Yaklaşık her hafta 50 ila 100 dolar arasında bir şey alıyordum ve çok fazla zaman harcamıyordum. Aynı etkiyi Summoners War'dan da bekliyorum. We will see. Şimdi dilerseniz bir iki videomuz var, onları izleyelim. Böyle şehirleri tanıtan bir video koymuşlar. Gördüğünüz gibi ana karakterimiz önde, arkada ise bir canavarımız var. Bu canavarlardan sanırım 5 tane kullanabiliyoruz yaklaşık ve bu canavarı sürekli ortama göre değiştirerek kullanmak zorundayız. Yani ateş canavarı ile savaşıyorsanız yanındaki canavarınız su elementi kullanıyor olmalı. Su elementine karşı savaşıyorsanız yanınızdaki canavar ise yaprak elementinde olmak zorunda. Daha doğrusu zorunda değil fakat diğer türlü bir etki çok fazla beklemeyin maalesef. Ve gördüğünüz üzere skill kombinasyonları acayip tatlı. Oyunda sandık, treasure chest arama, envanter yapma, bildiğiniz gacha oyunu, boss savaşları çok güzel ve heyecan verici. Gördüğünüz gibi farklı farklı boss savaşları mevcut. Dark Souls mübarek. Çıksa da oynasak diyoruz. Birazcık da oyun içerisindeki görsellere bakalım. Gördüğünüz gibi grafik kalitesi gerçekten iyi. Oyunumuz asıl olarak bir mobil oyun fakat emülatörden de oynayabilirsiniz. Şu animasyonların güzelliğine bakar mısın ya? Şimdi ise summon olayını görüyoruz. Gökyüzüne bir parça hemen uçuyor ve yıldırımlar etrafa saçılmaya başlıyor. Ve evet, 4 yıldız savaşçımız geldi. Bir tane daha 4 yıldız bir yarasamız var. İlginç. Dediğim gibi 350'den fazla canavar olacakmış ve bunun sayısı gitgide artacak tabii ki de. Yani canımızın sıkılmayacağını söylüyorlar canavar konusunda. Oyunumuzun hikayesini çok kapsamlı yapmışlar. Yani eğer hikayeye önem veriyorsanız aşağıya bıraktığım linkten siteye ulaşıp hikayelerini detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Evet dostlarım, bugünlük benden bu kadar. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim.
Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Summoners War Chronicle vardı. Kendilerine henüz çıkış tarihi belli değil fakat yakın bir zamanda çıkmasını ümit ediyoruz. Ni no Kuni'nin yakaladığı hype'ın aynısını, hatta daha da iyisini yakalayacağını düşünüyorum. Çünkü Summoners War gerçekten kapsamlı bir oyun evreni. Güzel işlere imza atacaklarını düşünüyorum şahsen. Ve unutmadan söyleyeyim dostlarım, Play to Earn dünyası izleyicilerine özel bir Gleam'imiz mevcut. Open World oyununa erkenden alfa testine giriş yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken açıklamaları bıraktığım linki doldurmak ve alfa hesabınızın açılmasını beklemek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I'm not ready.